Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2216 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2216 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3802 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3875 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 7627 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7798 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 15.230 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 15.689 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 15.420 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 15.653 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 15.718 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.439 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1654 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1697 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2243 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2157 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bize takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.